onu anlattın değil mi? Konuşmada. Ne? Anlamamazlıktan gelme kardeşim. Bir aşığım lan diye bağırmadın kaldı. Ergin sen iyice sapıttın ha. Ne aşkı ya? Bizimkisi bir oyundu. O doktora dersini verecektik ama olmadı. Rahana bozu. Bak. Yenilgiyi kabul mü ediyorsun? Doktora dersini vermeden oyundan vazgeçiyorsan sen bilirsin. Ama sen bu geceden sonra aynı sen olur musun, onu bilmem. Bu ne demek şimdi ya? Şimdi vazgeçersen çok pişman olursun demek. Bunlar fazla zaten, alın bunları. Peki Nazım Hanım kalmadın be. <laughs> şey, <Şeyden> gelmeyeceksin sandım. Yüzükler <laughs> takılmadı değil mi? Hayır. Ay davet umduğumuzdan daha renkli geçti. Hatta konuşmalar da bayağı uzadı. Bunu sana göstereyim. Vallahi şefimiz herkesi büyüledi. Gençlik yemeklerim de var. Öyle aklıma estiği gibi yaptığım, sınır kural tanımadığım. Büyüdüğüm yemeklerim de var tabi Çok işten bence. Beni Çok da gerçek. İşte hayat bu dedirten. Bir kadına benziyorlar. Önce soğuk, yaklaşmaya bile cesaret edemediğin. Sonra öğrendikçe sevdiğin. İçinin aslında sıcacık olduğunu anladığın. <laughs> Meğer ben hiçbir şey bilmiyormuşum dersin. Eski yaşadıklarına gülersin. Çünkü kalbin artık eskisi gibi atmıyordur. Onunla hayata bambaşka bakarsın. Mesela bir menemen bile ...bir menemen değildir senin için. Dünyanın en anlamlı ve en güzel yemeğidir. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Gülendam! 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 Gülendam kapıdan girersek olmaz Bir de yanlış anladıysa ayıp olur Gülendam Kız Gülendam Bir saçmalama Gülendam gelmiyor. gel Ablam kamera var Ne yapacağız şimdi plan ne Camdan falan bakabilseydik bir Ablam evin arkasından dolanalım Belki kapı mapı bir şey buluruz Hadi koş Gülendam nereye Bilip bilmeden Allahım yardım et Delisi boşuna, ağlar bana. Hayatım, bu gece ikimiz için de unutulmaz olacak. Kazım Bey, eğer bizi kırmaz da bu gecenin hatırına bir konuşma yaparsanız. Bizi çok mutlu edersiniz. Konuşma yapmamı istiyorsunuz. Lütfen. Bu isteğimi eski kafalı bulmazsanız tabii. Abiciğim gerçekten çok güzel olur. Lütfen kırma bizi. Ha? Peki. Müsaadenizle. İyisin değil mi? Gel hayatım. Önce böyle törenlerde birkaç defa konuşma yaptım. Hatipliğim de iyidir aslında ama söz konusu insanın kendi kızı olunca günler dolanıyor tabii. Ulan çekilsene be! Çekilsene, acelem var acelem. Eli nereden aldın? Tamam, affedersin. Gülenda, iki lira aynı sokaktan <laughs> geçeyim kızım. Ay ablam ne bileyim, bahçe kapısı bir şey vardır diye ben dedim dolana. Ana. Ay. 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 Gülen'dam. O sus, dur abla. Ana. Koş. Koş. Nereden geldiğini anla şöyle. Koş. Ablam, kız başka yol kalmadı. Ben kendimi feda edeceğim. Şu duvara tırmanacağım ablam. Tut şunu. Gülen'dam. Sen sen eşi merdiven çıksan tıkanırsın. <laughs> dur Gülen'dam. <laughs> Ağlam, ben çıkabilirsem seni de çekerim yukarı. Tamam mı? Direnemez, dilenci olasın Gülendam. Şu düştüğümüz hale bak. Anam, Gülendam köpekler geliyor. Çabuk, Gülendam çabuk. Allah, anam, ablam, ablam düşüyor. Ablam ittir, ittir sen. Ablam, çabuk kızım, geliyim. Köpekler Gülendam. Anam, köpekler geliyor, geliyor. Anam, Gülendam. Abla, gülendam ablam, çabuk. demeye. Host. Geliyorlar Gülendam. Dur geleceğim. Gülendam. Çok uzattım farkındayım. Ee, ama toparlayacağım söz. Hey, ay abicim hakikaten. Geri kalanını da düğüne sakla artık ha. Madem ki adete uyduk, yüzükleri de abim taksın. Ha ne dersin Taylancı? Harika olur. Herkese iyi akşamlar. Senin ne işin var burada? Kim davet etti seni buraya? Bu söz yetinemez. Siz kimsiniz ya? Her şey senin yüzünden oldu. Pis şey! 去干好事。<noise> Uzattım farkındayım ee, ama toparlayacağım söz. Hey, Ay abicim hakikaten geri kalanını da düğüne sakla artık ha. Madem ki adete uyduk yüzükleri de abim taksın ha ne dersin Taylandcı? Harika olur. Herkese iyi akşamlar. Senin ne işin var burada? Kim davet etti seni buraya? <laughs> Aa! Bu Siz kimsiniz ya? Her şey senin yüzünden oldu. 你搞啥？ sabır. Bunlar ne diye burada duruyor Sevi? Gülen'le baba savaş baltalarından ayrılamamış. E buna hafif kalmış anne top tüfekle girseydiniz daha efektif olurdu valla. Gel İtalik gel ya gel. Ay sen nereden çıktın Gülen e abla gitmemiş miydin? Kız gece polisler kapıma dayanır da beni kelepçeliyip götürürler diye korkumdan size sığındım. <laughs> İnsanlara saldırdığın yetmedi. Bunları da aldın yanına. Hatıra mı kalsın dedin Gülen'den? Ve Sultan ablam üzerinde parmak izlerimiz var ya... ...ne olur namaz yanımızda dursun dedim. Ya. Be. Yalnız bu yaptığın delilleri karartmak. Polisler gelirlerse hiç şansın kalmaz ona göre. Nasıl yani? Kodese mi atarlar beni? Mabus damlarında mı çürüyeceğim Sultan abla? Oh. Haneye tecavüz. Kasten yaralama. Suç aletini saklama. Gülenlem abla yandın sen. Ay, mürvet görmeden esaret mi göreceğim ben? Hele bir de koğuşa son giren bensem yandım ki ne yandım. Bu niye? Kızım son giren en çömez oluyor ya. Şimdi bunlar önce bana ayakkabılarını parlattırırlar. Sonra kirli donlarını yıkatırlar. Ay helaları da her gün ben temizlerim kesin. Apır sapır konuşuyorsunuz gene ha. Sevi sen bilmeyin mi bunun huyunu da korkutup duruyorsun? <laughs> Yemek sırasına girdiğimde koğuş şahsının yancısı bilerek benim tabidota vursun mu? Benim yemekler yere saçılsın mı? Sonra ikinci tabağı vermesinler mi? Ben de sonra hücremde gizlice kuru ekmeği kemirirken bunlar gelip benim elimden onu da alsınlar mı? Aç bile aç bıraksınlar mı beni? Pardon da sen bu kadar bilgiye nereden hakimsin acaba? Kızım o kadar filmlerde dizilerde izliyoruz herhalde. Kader mahkumlarının sonu hep aynı. Ay bak dejavu gibi bir şey oldu bana. Gülendem abla şaka yapıyorum. İnsanlar şikayetçi bile olmamış sizden. Madem bu kadar korkuyorsun. Ne diye vurdun adamın kafasına kafasına çivi çakar kimi? Hakikaten sen kime vurdun Gülendem abla? Ay Yeni tarzın yakışmış Ati. <laughs> Bora Bey bari sizi yapmayın. Düşene bir tekme de sizi vurmayın bari ya. Aa, yok bak ben şiddete karşıyım. Ama kadının eli de bayağı bir ağırmış. Baksana darma duman etti seni. Beni boş verin de. Taylan Bey'in en güzel günü böyle olmamalıydı ya. <laughs> Ati bilgisayarı hazırla. Magazincilerle görüntülü görüşme yapacağım. Tamam efendim. Oh. Oh. Hiç öyle bakma abicim. Doktor az kalsın kaslarınız yırtılıyormuş dedi. Ne büyük badireleri atlattığımızın farkında mısın sen? Neyse Allah aşkına abartma. Alt tarafı ters bir hareket yaptım. Bileğini buldum. Sen hala o insanları mı savunuyorsun bana? Hayır benim anlamadığım o şefin burada ne işi vardı? Dediler ya teyzesine mani olmaya gelmiş. Ona mani olamaz. Hele yanındaki deli kadına hiç mani olamaz. Ellerinde sopalarla meydan muharebesine gider gibi evimizi basıyorlar. Ben onlara durdurmaya çalışırken bileğimi sakatlıyorum. Ama sen bir şikayet bile etmiyorsun. Pes. Pezacığım, insanlar dertlerini anlattı, özürlerini de diledi. Bir yanlış anlaşılma olmuş o kadar. Sen de artık uzatma istersin. Of. Çok mu ağrıyor? Evet. Zedelendi herhalde. Of. Arkadaşlar merhaba. Evet, duyduklarınız doğru. Dün gece Naz Hanım'la aile arasında son derece seviyeli bir tören gerçekleştirdik. Bunu size söylemedik çünkü biliyorsunuz Naz Hanım böyle özel anların basına yansımasından hoşnut değil. Ama evet, biz nişanlandık. Çok mutlu ve heyecanlıyız. Birbirimize olan aşkımız gün geçtikçe artmakta. Sanki her gün yeniden birbirimize doğuyormuşuz gibi. Bizim aşkımız sonsuza dek sürecek. Ve hiç bitmeyecek. Acın bileğin nasıl oldu? Ay fena sızlıyor canım benim. Ama sen mutlusun ya o bana yeter. Ben gidiyorum görüşürüz. Kızım ne bu acele? Önce bir kahvaltı yap. İşler çok yoğun baba. Ya restoran kaçmıyor ya oturmuşlar ya. Merak etme ben restoranda atıştırırım bir şeyler. Neydi şimdi böyle kaçar gibi? Havicim sen de yani. Onun midesinde ne kelebekler uçuşuyordur şimdi. Kahvaltı edip ne yapsın? <laughs> Bakıyorum bileğin iyileşti. Ay yok sızlıyor hala canım. Bu yaştan sonra iyileşmez bak söyleyeyim. Aa ne varmış yaşımda? Mirza niye dönmedi? Nereye kayboldu bu? Ne bileyim. Sevi evdeymiş Sultan abla öyle dedi. Aman gece gel. gece nereye gittin oğlum? İyi akşamlar, iyi akşamlar komşum. efendim Ati. Önemli değilse sonra ara. Restorana geldim. Efendim çok önemli. Ofise biri girmiş gizlice. Şimdi güvenlik kamerasından uyarı aldım. Bir hırsızımız eksikti. İyi ne gerekiyorsa yap. Beni ne arıyorsun? Polisi ara. Efendim yalnız biz bu içeri gireni tanıyoruz. Tanıyor muyuz? Evet. Şu Fırat Şef'in arkadaşı. Antepli olan. Bak sen. İyi tamam. Sen ofise geç. Ben de hemen geliyorum. Tamam efendim. giderken bunu bıraktı. Bu da çerçeve etmiş. Belki de konuşmak için en doğru zamandır. Ne duymayı bekliyorsun? Niye sürekli bir şeyler sakladığını düşünüyorsun? Çünkü saklıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Bence esas saklayan sensin. Bugün Taylan'la ilgili bir şey söyleyecektin. Belki de Taylan'ı bir kenara bırakıp esas konumuza gelmeliyiz artık. Neymiş o esas konu? Kaçmak yok amanas. Cesaretini gösterme. Yok. Tamam. konuşulanlar unutulmayacak. Yarın hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Affedersin. Konuş o zaman. Ya şu anda polisi ararım Arkadaşını polise teslim edelim Ya da Lan şerefsiz polisi arasana Kardeşimi niye arıyorsun Mirza Ya da Ya da Yarın işi bırakırsın Ve sonsuza kadar Naz'dan uzak durursun